Herkese selam arkadaşlar. Dün deprem oldu. 6.8 büyüklüğünde her yerde deprem oldu. Belki bazı sayılar da olabilir üzerinde ama farklı sayılar da olabilir. Ama İzmir'de Atatürk Mahallesi'nde, bizim mahallede yani 6.8 büyüklüğünde deprem oldu. Bizim manzara falan gitti yani. Oradaki evlerin hepsi yıkıldı. Toz havaya kalktı. Herkes gördü. Hatta oradaki gürültü kulaklarımıza kadar geldi. Çok korkunçtu. Gerçekten bütün toz havaya kalktı. Bir tane 16 yaşındaki kız enkaz altında kaldı ve kurtarıldı dün akşam. Berfin miydi? Burcu muydu? Neydi adı? Neyse. TikTok'tan video atmıştım ben zaten, orada belli oluyordu. Çıkarıldı. Durumu gayet iyi. Yani artık sabahtan beri annem nöbet tuttu. Başımızda bir şey olur diye, deprem olur falan diye nöbet tuttu. Ondan sonra annem uyudu. Pardon, annem sabaha kadar oturdu. Ben uyuyacağım deyip babamı kaldırdı. Babam nöbet tuttu. Ondan sonra annemle babam kalktı. Ondan sonra da ben kalktık, kahvaltı falan ettik. Böyleydi yani, çok korkunçtu. Bugün de pek deprem olmadı yani. 4,5 yok ne buçuğu, 4-5 falan oldu ama çok da hissetmedik. Böyleydi yani ama ilk deprem olduğunda o kadar sallandık ki bütün evler yıkıldı resmen ya. O kadar kötüydü ki. Lambayı göstereyim size nasıl sallandığını. Ben sallıyorum, merak etmeyin. Deprem olmuyor. Şöyle. Gerçekten o kadar kötüydü ki. Anlatamam. Heh, lambayı görüyorsunuz. Ama şöyle şurada. Dur göstereceğim. Bak nasıl oldu biliyor musunuz? Şöyle oldu. Yemin ederim böyle oldu. Yemin ederim öyle oldu. O kadar kötüydü ki anlatamam yani. Öyle böyle değil. Hepimiz büyük bir şok yaşadık. Hemen kaldır küldür aşağı indim ben. Öz ablam kapıyı açtı, hemen fırladık dışarı. Herkes hissetmiş. Herkes dışarı çıktı falan.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Yıkılan vatandaşlarımızsa buradan geçmiş olsun. TikTok'ta herkesin evinin önü falan yıkılmış. Yani evleri değil de yani işte karşındaki bina falan yıkılmış. İki tane TikTokçu video atmış. Gerçekten çok kötüydü. Bir tanesinin TikTok'un bir tanesinin evinin karşındaki bina şöyle olmuş. Zikzaklı zikzaklı parçalanmış yarısı. Yarısı da şeyde yerde. Bir tanesinin düşerken çekmiş. Paldır küldür falan o kadar kötüydü ki. Bütün toz havaya kalktı. O kadar kötüydü ki herkesin aklını başından aldı. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Yani ben de ufak sallanıyor zannettim ama bu kadarını beklemiyordum gerçekten. Ay konuşurken bile daraldım ya. Ay. Ay neyse. Ben kendime gelemedim. <laughs> Ay, neyse videonun sonuna geldik. Bu kadar macera yeter. Benim için de çok oldu. Videomu beğenip abone olup bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ölüyorum. Görüşürüz. <laughs>